Merhaba hanımlar, tüm özel günlerinizin gözdesi olacağınız çok şık bir abiye modeliyle sizlerleyim. Gazella şıklığıyla kalitesi bir arada. 140 santim boy uzunluğumuz var. İfil efil yaz aylarına yakışır krep kumaş, kol manşetlerinde ve yakasında özenle işlenmiş çok güzel taş ve inci baskı detaylarımız var. Şöyle yakasında da aynı şekilde belden kemerle arkadan bağlanabilir. Şöyle de minik bir lastik detayı var hanımlar sırt kısmında. Beden aralıklarımız 38'den 44 bedene kadar mevcut. Üzerimdeki 38 bedendir kalıbımız gayet rahat. Kendi bedeninize göre tercih etmelisiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizleri.